Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Ne oluyor ya? Ha bir dakika. Ha, karşınızda <laughs> Skyrim'in yeni bölümüyle bulunuyorum. Geçen bölümde arkadaşlar şurada karanlık ruh bulmuştuk bir dolu. Ondan bayağı iyi enchantlar yaptık. Postal var burada. Sinsiliği %33 daha iyi duruma getiriyor. Demirci önlüğü var. %20 daha iyi hale getiriyor demirciliği. Falanı filanı. Ama biz şöyle hiç onlara bakmıyoruz. İlerliyoruz şöyle arkadaşlar. Geçen bölüm 28-29 dakika olmuş. Hani ben kendime şaşırdım. Oyuna dalmış gitmişim. Şuradan kemik tozu, yetki oku. Alalım bakalım. Ut var, yıpranmış kitap var. Yapacak bir şeyimiz yok. Şuradan devam edeceğiz. Seviye atladın, yetenek menüsünü aç diyen bir oyunla karşı karşıyayız. Hala bunu demekle meşgul oyun. Altın, az kuvvet iksiri, ayaz kapanı. Güzel. Ben bunu alırım. Şu enchantingle güzel güzel bir enchantları yapayım da ondan sonra efsane şeyler yapacağız arkadaşlar. Şu ateş ifriti. Come on here buddy. F5 önce. Şöyle kafasına odakladığım okumu, yayımı. Mini ruh cevheri, içinden mini ruh çıkar işte ancak. Durun şuradan geçem. Allah. Fark edildi mi? Aa, şimdi fark edildim. Evet. Elimden gelenin en iyisini ortaya koyayım. Geber. Geber kadın. Bir dakika. Döndüm arkadaşlar. Bir an sesimin çıkıp çıkmadığından emin olamadım. Bir dakika. Niye böyle yürüyorum? Ne oldu? Ha tamam. Bir an sesimin çıkıp çıkmadığından emin olamadım. Düşen kor kalesi anahtarı ayrıca. Zombi asası. Uuu. Güzel. Onun için bir kontrol etmem gerekti. Benim için sıkıntılı bir durum. Böyle mikrofon azıcık oynayınca kablosu çıkarsa şey oluyor. Arkasından aslında o kadar kolay değil çıkması da. Bir temassızlık sorunu var. Bir şey oluyor. Anlamadım. İşte benim için bayağı sıkıntılı bir durum oluyor o da. Eğer gerçekleşirse, hasıl olursa. Biliyorsunuz hani Skyrim serisini seviyorum, iyi hoş ama hangi seri olursa olsun eğer 4 bölüm çekerseniz bir videoyu ve bölümler bittiğinde sesinizin gelmediğini anlarsanız cidden sizin için çok kötü olur. Ki Allah'tan şey yaptım ha. 4 bölüm sonunda da anladım sesimin gelmediğini. Hani 6, 7, 8 bölüm çekseydim mahvolurdum herhalde. <clears throat> Onun için öyle kontrol ettim. Ama kalabalık yaptım. <clears throat> Laf kalabalığı yaptım ya. Şuradan devam ediyoruz ayrıca.
Bakalım bir F5. Yaklaştığımızı hissediyorum. Aha. Hislerim doğru çıktı. Şöyle sinsice ilerleyelim. Ay ne oluyor? Autosave girdi. Yıpranmış kitap. Az iyileşme iksiri. Buz dikeni tomarı öyle mi? Çok enteresan. Ya şu tomarı size göstereyim arkadaşlar. Bir F5 yapayım da. Şöyle göstereyim. Tomarlara geldiğiniz zaman ateş fırtınası tomarı mesela. Bunu seçiyorsunuz, tamam mı elinize? Şöyle yapıyorsunuz. Böyle vurduğunuz zaman seviyenizden çok daha üst bir tane büyüyü yapmış oluyorsunuz. İsterseniz ama o tomar gidiyor. Hani bir seferlik böyle bir şey. Tomar. Şöyle göstereyim. Bu tomar da şuna yarıyor. Bir tane atmalık. Enteresan. F6. Tamam. Döndük. Ayin odasına bir girelim.
So you're the one who barged into my home and laid waste to my projects.
Demek evime dalıp projelerimi mahveden sendin. Çağırıcı. Uuu.
How nice to meet you.
Seninle tanışmak ne şeref. Sen kimsin? İsimlerin artık bir önemi yok.
Names no longer matter.
Bana çağrıcı diyebilirsin.
Now, do you have a reason for making such a mess?
Ortalığı bu kadar dağıtmamın sebebi nedir acaba? Koleje ait olan kitaplar için buradayım moruk.
So you're just one of Aren's lackeys.
Demek sen de Aren'in yalakalarından birisin.
That's disappointing. You show real promise.
Hayal kırıklığına uğradım. Oysa gerçekten gelecek vaat ediyorsun.
You come here, kill my assistants, disrupt my work.
Buraya gelip yardımcılarımı öldürdün ve çalışmamı mahvettin. Beni gerçekten çok kızdırdın.
You've annoyed me, so I don't think I'll be giving you anything.
Sana bir şey vereceğimi hiç sanmıyorum diyor. Sanırım bir anlaşmaya varabiliriz.
I'm afraid you don't have any. Now, you can go back to your college and leave me be, or I can kill.
Ha. Kitapları alabilir miyim lütfen?
Oh, now we're all please and thank. I'm afraid we'll. I'll allow you the opportunity to.
Tamam.
How dare you!
Burada bir F5 yapacağım arkadaşlar. Beni nasıl olsa fark edemiyor. İstediği kadar çağırıcı olsun. Gel buraya gel. Sen beni çağırırsın. Hayır çağırma. Beni çağırma. Şu zırhı basmadan vurabilsek aslında çok tatlı olacak. Çünkü buz ifriti falan çağırıyor. Başka şansımız yok. Aa olmadı. Fark edilmeden.
Someone there.
Fark edilmeden 30 kat hasar. Ya arkadaşlar bunu yapacağız. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Someone there.
Beni arasınlar bir. Uh-oh. Allah belanı vermesin. Ya oha artık ya. Ben böyle bir şey görmedim.
<laughs> Bir F5 yapalım burada. Kadın nereye gitti ayrıca? Ha şu arkada. Oha kafası yok.
Hello? Who's there?
Aa fark etti ya. Tüh. Hello, who's there diyor. Ya bence bununla yıkabileceğim kadar salak bir kadın gözüküyordu.
Where are you?
Allah. İyi vuruyor ha. Allah. Yok arkadaşlar. Sinsiliğe ihtiyaç çok bu dönemde. Ya ben de şey vardı galiba. Şu an bakıyorum da öyle. Orta görünmezlik iksiri. Of, 10 numara oldu. Şimdi gördü. Şimdi o kadına göstereceğim gününü. Gel bakayım. Hoppa, ay Allah. Kadının sırtına dayandığım için fark etti maalesef beni. İşte böyle. Allah! Lan siz gitmiyor musunuz? Ha tamam. Çok korktum ya. Çağırıcı senin yüzünden. Gittim bir iksir harcadım. Namussuz kadın. Gözyaşı gecesi. Al bakalım. Çalınan kitapları alalım. Lan ayin mi yapıyor? Ne yapıyor anlamadım. Ayrıca o kitapların üstünü merak ediyorum. Bir dakika. Gözyaşı gecesinin bayağı iyiydi. Bu kitabın üstünde hiçbir şey yokmuş ama Gözyaşı gecesi bayağı şeydi arkadaşlar. Şu simgeyi görüyorsunuz. Aa bu kolejdeki simge, kitabın üstündeki olan. Bunun üstünde bunda da bir şey yok. Aldım. Kaptım şeyleri, kitapları. Şöyle. Gidelim ya. Sıkıntı kalmadı. Gizlilik her şeyi çözer arkadaşlar. Büyük çuval, boş çuval işte sandık. Sandığın içinde ork bilekliği, demir çizmeler, efsun boşaltan cüce savaş baltası. Gerek yok ya. Onu kıramam nasıl olsa. Zaten kullanacağım da yok. Varil. Cüce şey yüzü konuşamıyorum. Cidden gitti şu an. Beyin gitti. Giysi ütüsünü geç. Sıradan ruh cevherini ver. Ruh cevheri parçası. Ne işe yarıyor bilmiyorum ruh cevheri parçası ya. Oyunum hani <coughs> çok uzun zamandır oynuyorum ama olmuyor. Ayrıca Fellow Glow Keep'e girdim. Buradan çıkışa doğru yollanacağız anlaşılan. Evet, şuradaki bariyeri kaldırdıktan sonra burada da bir hazine olmadığına kanaat getirince Şuradan ilerleyerekten Skyrim'e bir çıkalım. Bu olayı çok seviyorum ya. Mağaraya geçiyorsunuz, geçiyorsunuz. Hani yok ediyorsunuz düşmanları, tehditleri her neyse. Ondan sonra size hemen dışarıya çıkabilmeniz için bir yol veriyor direkt. Oh, oh. Vallahi çok güzel oldu ya. Şöyle bir kendime geldim. Gün ışığını görünce. Gün ışığında bir bakayım şu ölenlere. Bu kim? Çırak ateş büyücüsü. Ejderha falan vardı. Şurada kesik nokta var da. O yüzden bir canımıza tükürme durumu mevcuttu oradaki ejderhanın. Tabii ki o ejderhayı yine haklayamadım. Maalesef. Kişisel Koleji bağımsız bir kuruluştur. Bundan dolayı 4. çağın başında büyücüler loncasının dağılmasından etkilenmemiştir. Şimdi şöyle ilerleyelim bakalım. Şu hançerini kınına koy bakayım Alper'in. İlerle, ilerle, ilerle. Düz koşsak daha iyi ya. Gidelim bakalım. Savos Aren'e. Hayır, kitaplıktaki herife bir söyleyeyim. Çalınan kitapları getirdiğimi. Aa, çok sinir bozucu bir herif ya o. Cidden. Bunu öldürsem kanını alsam aslında çok tatlı olur biliyor musunuz? <laughs> Ama yapamam. Ama yapamam.
I don't want to see you treating...
İşte burada kaybolan kitaplar.
Well, well, and you seem to be in one piece.
Evet.
Thank you. I'll look these over. Night of Tears, eh?
Tamam. Gözyaşı gecesi aynen, onun üstünde değişik değişik semboller vardı.
I remember this one. Well, isn't that interesting?
O oldukça ilginç, evet.
Did you read it yourself?
Kitabı okumadım.
If I recall it correctly, that has...
Tohtir'e bundan bahsetmelisin.
And here. I suppose you've earned these.
Aa. Irkların evrimi eklendi. Beni kitapla ödüllendi.
Until next time.
Nibe'nin kızı. Arkadaş o kadar şey ki. Allah, verdiği kitaplara bak ya. Kitaplıktan çalamıyorum. Bunun üstünde kitaplığın anahtarı var mı acaba? Buradaki kitaplıklardan çalmak istiyorum.
100 years have gone into assembling this collection.
Aa, yok. Maalesef yok arkadaşlar.
It's going to stay pristine, understand?
Tamam. Ay. Şuradan bir seviye atlayalım. Efsun'a vereceğim. Size söylediğim gibi, vaat ettiğim gibi. Yıkıma vereceğim. Bir zamanı gelsin. Buradan yıkımdan gideceğiz arkadaşlar. Fazladan şok diyor. Şok, şok, şok. Bunu bir şekilde açmamız gerekecek herhalde ama önce şey hacı. Şey hacı diyorum hala. Hacı, hacı, hacı.
Bununla uğraşmayacağız. Tılsımcılığa ayırmam lazım perkleri ve demircilik mümkünse. Ayrıca şu şey simyaya hiç vermemişim. Aynen iyi yapmışım. Yan kesiciliğe vermeyeceğim. Sağlık olsun ya. Oyunun bu kısmında bizim yolumuz farklı. Maalesef şu şey hançerimizi, enchant'ımızı geliştirene kadar tutacağız. Ondan sonra şey yapacağız arkadaşlar.
So did Delvin send you again, or are you
Oha! Buraya getirmişler. Buraya getirmişsiniz. Hayırlı olsun.
It's always encouraging to see the younger generation.
Urak gelip seni görmemi önerdi.
Is he now?
Şimdi mi?
Does he have information about our wonderful discovery?
Mükemmel keşfimiz hakkında bir şey biliyor mu? Gözyaşı Gecesi adında bir kitap buldum.
Is that the one about something buried beneath Saarthal?
Bu Saarthal'ın altında gömülü olan insan ve elf ırkının uğruna savaştığı bir şeyden bahseden kitap mı?
Something that men and mer fought over? I'll have to make a point of rereading it.
Yeniden okurken oldukça özen göstereceğim.
I don't recall the details.
Detayları hatırlamıyorum.
I just can't seem to tear myself away.
Gözlerimi alamıyorum. Bu şey her neyse güzelliği daha önce gördüğüm hiçbir şeye benzemiyor.
Whatever this is, it's...
Eğer biraz incelememe izin verirsem belki birkaç gözlemde bulunabilirim.
If you'd allow me to indulge myself for a moment, I thought I might make a few observations. I'm sure you've already noticed the markings.
Çok enteresan.
They're quite unlike anything we've seen before.
İşaretleri çoktan fark etmişsindir. Daha önce gördüklerimizden farklıdır.
Ayleid, Dwemer, Daedric, even Thalmor.
Ayleid, Dwemer, Daedra. Yitik elf bile değil, hiçbiri eşleşmiyor. Çok ilginç doğrusu.
None of them are a match. Quite curious indeed.
Ha, bu artifact mi? Yapı.
Though I'm not sure that you're quite as attuned as I am, given my extensive years of experience.
Ya bir git. Parazit yapma. Benim kadar heyecanlanmış olabilirsin. Sonuçta bende yılların tecrübesi var ama bunu hissedebiliyor musun?
This marvelous object, it practically radiates magic.
Ah, bu harikulade nesne resmen sihir yağıyor ve daha önce hissettiklerime hiç benzemeyen türden.
Yet it's anything I've felt before.
Gene geldi ya tipine tükürdüğüm.
Archmage Aren is already hard at work.
Başbüyücü Aren çoktan canla başla çalışmaya başladı.
Hopefully we'll have more information soon.
Umarım yakında daha fazla şey öğreneceğiz.
I'm afraid I must interrupt.
Now
It is urgent that I speak with your associate immediately.
This is most inappropriate. We're involved in serious research here.
Bundan düzgün bir davranış bekleyebiliyor musun?
Yes, I've no doubt of its gravity. This, however, is a matter that cannot wait.
Well, I'm quite sure I've never been interrupted like this before.
Aynen şu terbiyesiz ya.
The audacity.
Gel şunu bıçaklayayım bak.
I suppose we'll continue this at some later time, when we can avoid interruptions.
İzin ver. İzin ver, keseyim mi gırtlağını?
I need you to come with me immediately. Let's go.
Nereye lan?
Really? Well, allow me to clarify the situation.
Açıkla hadi bakayım.
I'd like to know why there's someone claiming to be from the Citadel here in the college.
Fizicik tarikatına mensup olduğunu iddia eden biri birinin kolejde ne aradığını bilmek istiyorum.
More importantly, I'd like to know why he's asking for you.
Daha da önemlisi neden özellikle seni sorduğunu bilmek istiyorum.
So we're going to go have a little chat with him and find out exactly what it is he wants.
Yani onunla ufak bir konuşma yapıp tam olarak ne istediğini öğreneceğiz. Sen burada sadece bir danışman değilsin, moruk.
Technically, that is true, but I still report to the Aldmeri Dominion, and I cannot ignore this situation.
Aldmeri hükümdarlığına rapor veriyormuş.
Don't worry.
Oha.
You can return to your petty squabbles and meaningless research as soon as this matter is resolved.
Ajan bu herif. Meraklanma, bu konumu konuşamıyorum ya. Aşağıya okuyun işte arkadaşlar. Cidden konuşamadım az önce. Şu herifi beklemeyeceğim. T'ye basıp beklemek istiyordum. Hemen geçmek istiyordum ama geçemedim. Şulak. <laughs> Nasıl da kapattım üstüne üstüne.
Now, you are going to speak to this monk and find out why he is here, and then he will be removed from college grounds.
Önce ben geçeceğim. Şimdi bu keşiş ile konuşacaksın ve neden burada olduğunu öğreneceksin. Sonra da kendisi kolejden uzaklaştırılacak.
Bana ne yaptığımı söylemekten vazgeçse şu adam iyi olacak. Vallahi bak ölüm elimden olacak yoksa. Arkadaşlar. Mercer'dan daha fazla antipatik oldum bu herife. Mercer Allah'ın cezası ya. Neyse ölüp gitti. Gerçi ruhunu çalamadım da. Sağlık olsun. Hı hı. Keşiş kardeş.
Please do not be alarmed. I mean you no harm.
Oha, bana bakarak konuş o zaman.
It is good to meet you in person.
Tamam. Neler oluyor? Herkese ne oldu?
I'd simply like to talk to you. I've given us a chance to speak privately, but I'm afraid I can't.
Tamam.
The situation here at your college is of dire importance, and attempts to contact you, as we have previously.
Buradaki kolejinizdeki durum çok büyük bir önem arz ediyor ve seninle daha önceki şekilde iletişime geçmeyi başaramadık.
I believe it is due to the very source of our concern.
Bence bunun sebebi meselelerimizin kaynağına dayanıyor.
This object, the Eye of Magnus, as your people have taken to calling it.
Bu nesne sizlerin Magnus'un gözü diye adlandırdığı şey.
The energy coming from it has prevented us from reaching you with the visions you have already seen.
O nesneden gelen enerji aldığın görseller aracılığıyla sana ulaşmamızı engelledi.
The longer it remains here, the more dangerous the situation becomes.
Burada ne kadar kalırsa durum o kadar tehlikeli bir hal alır. O yüzden bu meselenin halledilmesi gerektiğini söylemek için bizzat kendim geldim.
And so I have come here personally to tell you it must be dealt with.
Bunun benimle ne alakası var?
You set this chain of events in motion at Saarthal.
Ulan sadece bir kolye aldım, amulet aldım ya.
You must understand the Psijic Order does not typically intervene. My presence here will be seen as an affront to some within the Order.
Tamam.
I'm all too aware that my arrival has aroused suspicion, especially in Ancano, your Thalmor associate.
Evet, Thalmorlu meslektaş. Ona meslektaş.
Nevertheless, my order will not act directly.
Meslektaş dedim ya. Allah kahretmesin.
You must take it upon yourself to do so.
Ah. Tamam.
I presume you refer to Ancano's distaste for the Psijic Order.
Sana tarikatına neden güvenmeliyim?
The Thalmor CR Order is a threat because we have power.
Güçlü olduğumuz için Thalmor birliğimizi tehdit olarak görüyor.
We will not allow them to control us.
Aynen, Ancano gerizekalı.
I assure you that we mean you no harm.
Onların bizi kontrol etmesine müsaade edemeyiz. Seni temin ederim, sana zarar vermeyeceğiz. Peki tam olarak sorun ne?
As you may have learned, this object, eye, is immensely powerful.
Sen de anlamışsındır, bu şey göz, yani Magnus'un gözü oldukça güçlü.
The world is not ready for it.
Dünya buna hazır değil.
If it remains here, indeed, many in the Order believe it has already.
Eğer burada kalırsa yanlış amaçlar için kullanılabilir. Tarikattakilerin çoğu kaçınılmaz olan bir şeyin çok yakında olacağını ya da olmaya başladığını düşünüyor.
Rather, something will happen soon, something that cannot be avoided.
Ne bekliyorsun benden kardeşim sen?
We believe that your efforts should be directed towards dealing with the aftermath, but we cannot predict what that will be.
Çok kötü bir şey olacak ama ne olduğunu öngöremiyoruz olacağını. Sonrasında ise sen ortaya çıkan sorunun çözümünde kilit rol oynayacaksın.
I fear I have already overstepped the bounds of my order, but I will offer this.
Korkarım ki tarikatın bana verdiği yetki sınırlarını çoktan aştım. Sana şunu söyleyeyim. Dunlain kahini burada.
Seek out the Augur of Dunlain here at your college.
Kolejde ara.
His perception may be more coherent than ours.
Dunlain kahini kim ya?
He was once a student here at the college.
<clears throat> Kahin ayrıca, kahin değil.
Now he is something different.
Bir zamanlar okulda bir öğrenciydi. Şu ansa başka bir şey diyor. Kahini nerede bulurum?
I am unsure.
Kahini. Emin değilim. Kolejde bir yerlerde olmalı.
He is somewhere within the college. Surely, I am sorry I cannot provide you with further help.
Meslektaşlarından biri onun yerini biliyordur. Sana daha fazla yardımcı olamadığım için üzgünüm.
But this conversation requires a great deal of effort on my part.
Ama bu konuşmayı gizli tutmak için çok büyük güç harcadım.
Now, I'm afraid I must leave you.
Korkarım şimdi gitmeliyim. Seni izlemeye devam edip elimizden geldiğince yönlendireceğiz.
We will continue to watch over you. It is within you to succeed.
Bu işi başaracak güç damarlarındaki kanda gizli. Bunu hiç unutma.
Never forget that.
Tamam.
I'm sorry. Were you About to say something?
Evet.
Well, what is the meaning of this?
I'm sorry, I'm afraid I don't understand.
Don't play coy. You asked to see a specific member of the college. Here he is. Now what is it that you want?
Arkadaşım burnu çok garip ya.
There's been a misunderstanding. Clearly, I should not be here.
Yalnız şeyi üstündeki kıyafetler çok güzel.
I shall simply take my leave.
Keşke yan kesiciliğimiz
What? Don't even
What
şey olsaydı.
think.
trickery is this? You're not going anywhere until I find out what you're up to.
I am not up to anything. I apologize if I've offended you in any way.
Ankano her işe burnunu sokuyorsun ya. Bu arkadaşın keşke şeyini çalabilseydik.
You must excuse me. I shouldn't be here.
Tamamdır, bitti mi konuşmanız? Dunlay'ın kahinini bulacağız. Şimdi Savos.
It's no secret.
Dunlay'ın kahinini hiç duydun mu?
Has Tolfdir been telling stories again?
Tolfdir sana yine hikayeler mi anlatıyor?
Please, don't allow him to continue to discuss the subject.
Tamam. Geçtim. Tolfdir'le şey diyor. Deli deli şeyler mi konuşuyorsun yine diyor. Ama Tolfdir değil. Bunu anlatan bana Physic Order üyesi. Tolfdir'i nerede bulurum ben ya? Şimdi bir de Tolfdir'i bul. İşin yoksa. Aha şurada birisi var. Sergitus.
Chanting, sir. The local Nords may not like us
Tılsımlamayı... Aa bir dakika. Tılsımlamada beni eğitir misin diyebiliyor muyuz?
They don't seem to mind having access to enchanted weapons and armor.
Uuu. Aman geç ya.
Savos doesn't care for politics.
Tılsımlamayı biz kendimiz geliştireceğiz.
He likes to believe the college is removed.
Bu Magnus'un gözünü etkinleştirince ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Bir çıkalım şu Tolfdir'i bulalım ya. Ama arkadaşlar yine hacı diyorum. Ağzıma öyle bir takıldı ki. Ama arkadaşlar bu bölümde değil sonraki bölümde bulalım inşallah. Bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah sevmişsinizdir. Sevdiyseniz şayet bölümü aşağıdan like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bize yorum aracılığıyla ulaştırmayı unutmayın. Sonraki bölümde görüşebilmek dileğiyle hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.